bir Ocak tarihinde işte e, Hatay'ın sınır e, bölgesinde bir yerde e, MİT tarafından işte e, görevlendirildiği e,
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından bu yıl on üçüncüsü düzenlenen Kocaeli Kitap Fuarı'nda dijital terörizm konusu masaya yatırıldı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Uluslararası Medya Enformasyon Derneği işbirliği ile düzenlenen etkinlikte dezenformasyonun ve dijital terörün bir milli güvenlik meselesi olduğu vurgulandı. Akçakoca Konferans Salonu'nda gazeteci Gülsüm Gül moderatörlüğünde düzenlenen etkinliğe Yargıtay üyesi Erol Tekmen, Mehmet Şanda ve siber güvenlik uzmanı Mahir Yüksel konuşmacı olarak katıldı.
e, aile içerisindeki özel şeyler ilişkilerimize kadar girildi, gazetelere kadar düştü, adliye içerisinde yaşadığımız olaylar anlatıldı ve bunlar öyle hızlı yayılıyor ki, yani her gün e, işte sosyal medya üzerinden baktığınızda bir sürü haber var ve arkasında insanlar bilmedikleri konularda birçok yorum yapıyorlar biliyorsunuz.
Aslında onların çok güçlü olması gibi bir neden yok. Bu bizim aslında öz çıkarım yapmamız gereken kendi gelişmişliğimizi ertelememizden kaynaklanan bir problem. Çünkü İsrail'de yaptığım toplantılardan birinde yetmiş bir yaşında bir siber güvenlik şirketinin sahibi, İsrail ordusundan emekli bir general, e, cebinde, bu soruyorum bu salonda, cebinde cep boy Tevrat, başında kipası, e, bize sunum yapmaya geldi. Ve anlattığı teknolojiyi öyle bir anlatıyor ki dünyada sa- sadece sanki o teknolojiyi İsrail geliştiriyormuş gibi. Ve bize sunumu yapmaya geldiğinde elinde valiz vardı. Valizde L A yazıyordu. İşte Los Angeles'tan geliyor. Daha oteline veya evine gitmeden gelip orada sunum yapıyor. Neden? Bizden kazanacağı para onun için aslında çok önemli olmayabilir ama iğneyle kuyu kazıyorlar. Yani anlatmak istediğim şey bu.